Herkese merhaba, ben Ada Lina Alkan. Bugün sizlerle beraber Trendyol, Trendyol e, kargolarımı açıyoruz. Huu. Çok heyecanlıyım. Ben iki tanesini paketinden çıkardım. Bir tanesi bir kutu sim. Ellerimde var bakın. Açtım az önce, baktım. Her yerim şu anda birincisi. Her yer ama her yer. Şuna bakın. Bayağı parlıyor. Düğüne falan gidersek saçıma da kerim diye aldım. Bu arada bunlar bizim kantine on lira. Ardından çok tatlı lastik tokadan yapılmış el yapımı. Renkleri ben seçtim. El yapımı bileklik. Bayıldım. Çok uzun süre e, bileğinizde kalınca e, iz yapabiliyor ama renkleri çok güzel. Bayıldım. Geldi. Bu arada onun, her birine on üzerinden puan veriyoruz. Buna on üzerinden puanım dokuz. Değil de hadi yedi olsun. Buna on, e, puanım on üzerinden yedi. Buna puanım on üzerinden dokuz. Vardı burada. Bunu çıkartalım. Aa, gerçi şuradan açma yeri varmış fakat ben açmamışım. Olsun, bir şey olmaz. Ne olacak değil mi? Benim yalnız birazcık arkaya gitmem lazım. Siz beni görmüyorsunuz. Bayağı şey aldık bu arada, bakar mısınız? Şimdi hepsini buraya dökelim. Oh, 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 oh. Takılardan başlayalım. Tabii ki de takı aldım. Başka ne aldım peki? Oh. Bunlar ne olmuş? Nasıl açacağız bunu çok merak ediyorum. <laughs> Eyvah arkadaşlar, ben bunu bir açıp geleyim. Çıkardım. Bir tane şöyle çok tatlı bir kolye, bakın takayım göstereyim. Ama puanım on üzerinden dokuz. Çok güzel çünkü. Be çok beğenerek almıştım. Buna benim bir tane benzer kolyem vardı ama o yırt, o koptuğu için aynısından bir tane daha aldım. Bence çok güzel. Tamam, devam edelim. Fazla takmayayım yoksa bu da yırtılacak. Bunu puanım on üzerinden dokuz söylemiştim. Devam edelim. Boncuk aldım birkaç tane.
Burada. Hepsini teker teker göster. Turuncu bir gülen yüz. Pembe gülen yüz. Beyaz gülen yüz gözüküyor mu bilmiyorum. Ha, beyaz gülen yüz. Yeşil gülen yüz. Ee, sarı gülen yüz. Sarı bir tane top gibi bir şey. Bir de böyle bir şey. Yıldızlı. Hop. Böyle bir tane boncuk bunlar. Bir de böyle. Bir de şöyle hi yazan bir bulut aldım. Hi. Aldım. En evet. Aa dur. Boncuklara on üzerinden puanım altı. Ee, buna on üzerinden puan beş. Ee, kullanacağımı düşünmüyorum ama aldım yine de. Bu bu böyle böyle bir şey yok. Bakar mısınız? Ama normal bir boncuk zannediyorsunuz değil mi? Hayır değil. Bu doğal taş. Gerçek. Bakın. Şimdi bu normal bir herhangi bir normal doğal taş ya. Bir de bunun üstünde bakın. Gözükmüyor ama. Ha, gözüküyor. Bakın. Aslında size gösterebilsem ne mutlu bana. Çünkü çok güzel ya. Hafif şöyle. Bak aha görüyor musunuz? Işık alıyor. Müthiş. Aa, pardon. Bluetooth'u açıyorum. Ay kapamıyor. Heh. on beş dakikamız kal yok kaç? beş dakikamız kalmış. on dakikadan fazla yapmıyordum. Böyle bir bileklik. Güzel. Bunun on üzerinden puanım dokuz değil de sekiz olsun hadi. Bir de onun aynısından böyle bir çilekli. Bu da tatlı ama bunu daha çok beğendim. O yüzden on üzerinden dokuz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Yüzük aldım. Dur bekle. Çok tatlı bir yüzük bence. Ben çok beğendim. Pandora yüzük aldım kalpli. Ama efso. Böyle bir şey görünmemiş.
Görünüyor mu? Müthiş. Bununla devam ediyorum videoya. <laughs> Minik Barbie çantası. Bence çok tatlı. Ardından üç tane minik pul aldım. Yüzüğe puanım on üzerinden sekiz. Çantaya puanım on üzerinden beş. Yüz, bu yüzüğe puanım on üzerinden on. Pullara e, puanım şöyle pullar. on üzerinden yedi. Bir şey arkadaşlar, benim yerlerim bayağı parlıyor yalnız. Silmeye çalışıyorum. Siliyorum siliyorum olmuyor. Siliyorum siliyorum olmuyor. Siliyorum siliyorum olmuyor. Aa, pul neredesin? Pul. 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 Ama sonra buluruz neyse. Evet, pullara puanım üzerinden yedi demiştim. Hatırlarsam. Ee, şöyle çok tatlı bir tatlı bir şey aldım. Onun üzerinden puanım altı. Ada yazan bir bileklik aldım. Oh my god. Hemen takalım. Yüzüm her şeyi görmüşsün yine. Umutlarım, umutlarım olmuşsun yine. Taktım. Bakın. Ada yazıyor. Çok tatlı. Ben çok beğendim. Bunun üzerine puanım dokuz. Abi de şöyle yeşil şey, sarı bir tane kalpli almış boncuğum. Bir de şöyle elbise tarzı bir şey var. Buna video çekmiştim. Ama yayınlanmadı tabii. Kolye aldım ama bu kolye farklı bir kolye. Of abi. Ben böyle güzel kolye hayatımda görmedim. Ucuna bakar mısınız? Çok tatlı. Bunu da takacağım. Da takmıyorum, şöyle göstereyim. Bir dakika. Aa, bu kolye değil ki. İşte böyle takınca aklıma geldi. Ben baş halkalı. Mükemmel, ben çok seviyorum baş halkalarını. Bakar mısınız? Çok güzel bir halka değil mi? Ben bayıldım yalnız. Ah, düştüm. Takmadığım için olmadı o büyük ihtimalle. Onları başımıza takıyoruz. Bekliyorum, ben de takayım. Taktım. Ama ben hepsi takmışım, bir dakika. Şunları da.
Çok güzel. Çıkartalım. Hoppa. Yüzü her şey dönmesin diye umutlarımı en beğendiğim, en sevdiğim dırı dırı Ada Lina yazıyor, görüyor musunuz? Ada Lina Kalp. Mük mük mük. Mük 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 mük. Mük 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 mük. Ben bayıldım desem yalan olmaz. Yalan olmaz. Oha, çok güzel. Neyse. Bir şey diyeceğim. Bu artık benim... Hmm, bunu birazcık düşünmem lazım. Birazcık düşüneceğim. Eğer on dakikayı geçmiş, eğer on bir dakika yapacağız. Eğer bunu ben eğer düşüneceğim. Like atın ne kadar, eğer bu elli like'ı geçerse, hiç izlenmeyeceğini biliyorum. elli like'ı geçerse bu bundan sonra benim YouTube bilekliğim. O zaman son sayalım. beş, dört, beş, dört, üç, iki, bir. Bay bay.